Aşılanacak gruplara kuaför ve berberlerle kafe ve restoran çalışanları da dahil edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, taksi ve dolmuş esnafının ve kargo çalışanlarıyla kuryelerin de yine bugünden itibaren aşı olabileceğini duyurdu. yirmi dört saat içinde toplam beş yüz doksan yedi bin altı yüz kırk yedi doz aşı yapıldığını açıklayan Bakan Koca, geç saatlere kadar çalışan sağlık çalışanlarına ve aşı olanlara da teşekkür etti.
Koronavirüs aşılama programına yeni meslek grupları dahil edildi. Aşılama süreci hız kazandı.
Aşıda öncelikli gruplar arasına gıda sektöründe çalışanlarla kafe ve restoran çalışanları da dahil edildi. Yaş sınırı olmaksızın avukatlar, kuaförler ve berberler de aşı programına eklendi. Randevularını alanlar aşılarını olmaya başladı.
Ve merkezde iç içe çalıştığımız için, yani bir temas halinde olduğumuz için aşının da sırasının bize gelmesi çok iyi oldu.
E, gayet iyi oldu çünkü hepimizin hani daha e, sağlıklı ortamlarda çalışmamız gerekiyor. Hani aşılanmamız da bizim daha güvende olduğumuzu gösteriyor.
Aşılama gruplarına dahil edilen kafe ve restoran çalışanları da sıranın kendilerine gelmesinden memnun.
Özellikle yoğun dükkanlarda, iş hacminin yüksek olduğu dükkanlarda vaka sayılarını daha az ve minimuma çekmek için iyi bir adım.
Bizim aşı olmamız aslında iyi çünkü müşterilerle doğrudan temasta olan biziz. Biz ne kadar maske taksak da karşımızdakiler maske takmıyor. O yüzden aşı olmanın bizim için çok yararlı olacağını düşünüyorum. Hem bizim için hem müşterilerimiz için.
Aşılamaya şehir içi ve şehirler arası ulaşım faaliyetlerinde çalışanlar, taksi ve dolmuş esnafıyla kargo çalışanlarıyla kuryeler de eklendi. Onlar da bugünden itibaren aşı olabilecekler. Türkiye'de uygulanan aşı miktarı otuz üç milyon doza yaklaştı. Hafta başından itibaren de kırk yaş ve üzeri kişiler aşılanmaya başlanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın aşı sırası gelenlere önemli bir uyarısı vardı. BioNTech aşı flakonunda bulunan altı doz aşının altı saat içinde kullanılmadığı takdirde israf olduğunu hatırlattı. Randevunuzu aksatmayın dedi. yirmi dört saat içinde toplam beş yüz doksan yedi bin altı yüz kırk yedi doz aşı yapıldığını söyleyen Bakan Koca, sağlık çalışanlarına ve aşı randevusunu aksatmayan vatandaşlara teşekkür etti. Sağlık Bakanı aşı, fedakarlık, planlama hepsi var, sorun yok dedi.